Gözlerini kapat. Şimdi sadece sana ait olan bu anın içine yerleş. Gün henüz uyanıyor ama sen, sen çoktan ışıkla dolmaya başladın. Nefes al, burnundan yavaşça. Ve şimdi bırak. Bugün yeni bir başlangıç. Bugün ruhunun hafiflediği bir gün olacak. Her nefes alışta içine huzur doluyor. Her nefes verişte dünkü ağırlıklar senden uzaklaşıyor. Şimdi bedeninin etrafında yumuşak, altın bir ışık hayal et. Bu senin ışığın, senin koruman, senin auran. O seni sarıyor, sevgiyle kucaklıyor. Ve seni gün boyunca koruyacak bir kalkan gibi etrafında dönerken fısıldıyor. Sen güvendesin. Sen seviliyorsun. Sen yeterlisin. Şimdi ellerini kalbinin üzerine koy. Kalbini hisset. Onun içindeki sonsuz sevgiyi, iyiliği, gücü fark et. Ve içinden şu cümleyi fısılda. Bugün sevgiyle yürüyorum. Kendimi affediyor, kendime sarılıyorum. Ve hayata gülümsüyorum. Son bir derin nefes al. Artık hazırsın. Işığınla, Elara'nın fısıltısıyla bu yeni güne adım atabilirsin. Gün seninle olsun yüzü olan güneş kıvılcımlar.